Çoban bize bir milyon istedi. Biz baktık fazladır. Ama köyler biz anlaştı otuz hanedir. Yani kimin büyük baş hayvanı var. Günde bir kişi gidiyor. Bakıyor biz daha vermedi. Bu iki sene biz bile kırıyar verdi. Daha çoban almıyor. Bir milyon. Üç ay bir milyon istedi. Biz vermedi. Fazla gelmiş biz vermedi. Biz kendi hayvanı bakıyoruz, sarayına bakıyoruz. Günde bir kişi gidiyor bakıyor. Zaten ot kaldırdığı zaman ziraat yoktur, bir şey yoktur. Büyükbaş hayvan serbest olur daha otlanıyor. Adam kimsenin yoktur, çok zorluk çekiyor. Bak belki iki traktör otun içindedir. Traktörü getiriyor kapıda istop ediyor. O zamanıdır, mecburdur, sıra gelmiş biz hayvana bakıyoruz. Bu çoban yüzünde yani bu halidir, biz çok sıkıntı çekiyor. Onun yüzünden biz çok sıkıntı çekiyor. Yani biz hayvanı böyle devam etsin, belki satıyor. Çoku da sattı. Zaten küçükbaş hayvan sattı. O kalmadı. Yani köyde üç yüz hayvan, küçükbaş hayvan kaldı. Sattı herkes. Yani bizim köy elli haneye yakındır. Üç kişi küçükbaş hayvanı var.